Büyükşehir'in Kültür ve Kitap Günleri başladı. Çok kültürlü ve farklı olmak, Sakarya'nın zenginliğidir. Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Hendek Kültür ve Kitap Günleri, Başkan Yüce'nin katılımıyla başladı. Yüce, Sakarya kültürel zenginliği sebebiyle birçok avantaja sahip olan bir şehirdir. Farklılıklarımızın zenginlik olmasını yaşayarak müşahede ediyoruz. Bu sebeptendir ki şehrimizden pek çok sanatkar, sporcu, siyasetçi, bilim adamı çıkmıştır, dedi. Yoğun ilginin olduğu etkinlikte ayrıca büyük bir de kitap fuarı vatandaşların ziyaretine açıldı. Bin yılın irfan aşkını, Mevlana Celaleddin Rumi ve Şems-i Tebrizi'nin hayat hikayesini anlatan Mevlana, Mestki Aşk filminin merakla beklenen ikinci fragmanı yayınlandı. Hazreti Mevlana'nın yedi yüz kırk sekizinci Vuslat Yıldönümünde Şebki Arus yayınlanan fragman büyük ilgi gördü, ses getirdi. Yapımcılığını Simarya Film, Mehran Boromamant Foraman'ın üstlendiği film, usta oyuncu kadrosu, izleyenleri derinden etkileyen senaryosu ve muhteşem sahneleriyle sadece Türkiye'de değil tüm dünyada büyük yankı uyandıracak, büyük beğeni toplayacak. Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele ekibi, yağış beklentisinin oluşmasından sonra elli iki araç ve seksen sekiz personelle yedi yirmi dört göreve hazır şekilde teyakkuz haline geçti. Sakarya Büyükşehir Belediyesi, meteorolojik verilerde kar yağışı beklentisinin oluşmasından sonra görev koordinasyonunu yaptı. Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi Başkanlığı'na bağlı karla mücadele ekibi, araçları ve tam kadro personeliyle teyakkuz haline geçti. İlk etapta şehir merkezi ve on farklı ilçe için araç dağılımı yapıldı. İnsan hak ve hürriyetini kısıtlayamazsınız. Türkiye'nin Avukatları Platformu tarafından Elegant Kafe'de gerçekleştirilen basın toplantısında aşı ve P C R gündeme taşındı. Toplantıda Dünya Sağlık Örgütü tarafından gerçekleştirilen bazı çalışmalar eleştirildi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen avukatlar Sakarya'da salgın sürecini ve kısıtlamaları hukuksal açıdan ele aldı. Nohut kaçtı, bulgur kaldı. Hayvanseverliğiyle bilinen Zuhal Olcay, geçtiğimiz ay evinin bahçesine gelen bebek kedilerden iki tanesini sahiplenmiş, bebeklerin isimlerini de Nohut ve Bulgur koymuştu. Emre Kaya imzasını taşıyan ilk çalışması Beyaz ile sözü ve müziği kendisine ait Alev Alev şarkısını müzikseverlerle paylaşan Derviş İpek şimdi de Latin özleri barındıran Nirvana isimli son çalışmasını yayınladı. Ülkemizin başarılarını gençler zirveye taşıyacak.
B T T B Sakarya altıncı olan kongresinde konuşan Başkan Ekrem Yüce, savunma sanayinden enerji hamlesine, milli otomobilden aktif dış politikaya, iletişimden sosyal devlet olma anlayışına kadar pek çok konuda ülkemizin bugünkü başarısını zirveye taşıyacak, sürekli kendinizi geliştirecek, çok çalışacak, yeniliklere uyum sağlamak için gayret göstereceksiniz. Ülkemizi hedeflerine ulaştıracak, bu dünyayı hak ve hakikate göre yönetmeye talip olacaksınız. Rabbim başarılarınızı daim eylesin dedi. SUBÜ ve SODEO arasında imzalanan işbirliği protokolüyle aşçılık programı öğrencilerinin sektöre nitelikli iş gücü olarak yetiştirilmesi planlanıyor. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, SUBÜ, ile SODEO Entegre Hizmet Yönetimi A Ş arasında işbirliği protokolü imzalandı. Sapanca Park Uygulama Oteli'nde gerçekleştirilen protokol törenine SUBÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sarıbıyık, SODEO Entegre Hizmet Yönetimi A Ş Genel Müdürü Ahmet Zeytinoğlu ve Genel Müdürlük Yetkilileri, Sapanca Turizm Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Şevki Ulema, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Sakarya Spor'da dünyaya adını duyurmaya devam edecek. Sakarya Şehir Otelcileri iki bin yirmi bir yılında düzenlenen ulusal ve uluslararası organizasyonlar dolayısıyla Spor Turizmi Ödülünü Başkan Ekrem Yüce'ye takdim etti. Yüce, uluslararası organizasyonlara şehir olarak başarılı bir şekilde ev sahipliği yaptık. Katkılarınız dolayısıyla teşekkür ediyorum. Spor otoritelerinin başarıyla bahsettiği dünya çapındaki organizasyonlara şehir olarak ev sahipliği yapmaya devam edecek. Mete Gazoz, Tuncay Şanlı, Toprak Razgatlıoğlu, Kenan Sofuoğlu gibi şehrimizi gururlandıran sporculara yeni isimleri ekleyeceğiz dedi. Başkan Yüce'den iş dünyasına yatırım çağrısı. Üretim öncelikli politikalar güçlü Türkiye idealinin yansımasıdır. Sanayici ve iş insanları ile bir araya gelen Başkan Ekrem Yüce, üretim öncelikli politikalar güçlü Türkiye idealimize ulaşmak için atılan adımlardır. Üretim kültürünün güçlenmesi, ihracatta oluşan büyüme yönlü grafikler, istihdam imkanları ve işbirliği inşallah şehrimizin en büyük kazanımı olacak, Sakarya ülkemizin yıldızı parlayan şehirlerinden biri olmaya devam edecektir. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Biz Bize Moral Akşamları programları kapsamında, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı K Y G M yurtlarında düzenlenen etkinlik ile öğrenciler doyasıya eğlendi. Pandemi sürecinde olumsuz etkilenen öğrencilerin moral ve motivasyonlarını yükseltmek, birbirleri ve idare ile etkin iletişim kurabilmelerini sağlamak amacıyla eğitim, sosyal ve kültürel şube birimi tarafından kız ve erkek yurtlarında düzenlenen Biz Bize Moral Akşamları ile öğrenciler enerji depoladı.
Hayati İnanç Adapazarı'nda sevenleriyle buluştu. Yazar Hayati İnanç, Adapazarı Belediyesi Aralık Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde sevenleriyle buluştu. Katılımcıların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte konuşan İnanç, idrakimizi açmak için engel yok, karnımız acıkınca nasıl yemek yiyorsak, kalbimizin ve gönlümüzün açlığını gidermek için de bilgi ve sevgiye ihtiyacımız var, dedi. Aranılan kişi olacaksınız. Sapanca Belediyesi'nin gençlere yönelik projelerinden biri olan Kariyer Buluşmaları Günü, bu ay Sapanca Lokman Hekim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi toplantı salonunda gençlerin yoğun ilgisi ve katılımıyla gerçekleşti. Başkan Özen, sizler bizlerin yarınları olacaksınız. Ayaklarınızın üzerinde sağlam durmayı, her daim kendinizi geliştirmeyi hedeflemelisiniz. Yaşamınız süresince hep aranılan kişi olmalısınız. Arabesk eserleri remi yapmayı seviyorum. Arabesk eserlere yaptığı remi ile adını duyuran başarılı D J Samet Yıldırım, yaptığı eserleri YouTube ve Spotify'da yayınlamaya devam ediyor. Bilindik ve kulakta kalmış eserleri remi yapmayı tercih ettiğini dile getiren ünlü D J Samet Yıldırım, çalışmalarının gördüğü ilgiden de çok memnun olduğunu vurguladı. Moda öğrencilerinden kumaşın tarihine yolculuk. Subüferizli M E O Moda Tasarımı ve Tekstil Teknolojisi Programı öğrencileri, Bursa'yı ziyaret ederek Merinos Tekstil Sanayi Müzesi ve Kozahan'da kumaşın tarihine bir yolculuk gerçekleştirdiler. Büyükşehir Saski, son bir yılda Sapanca Gölü'nü besleyen kaynakları sürekli olarak takip etti ve göl çevresindeki her etkeni denetledi. Olumsuzluklara anında müdahale edilmesi ve numuneler üzerinden sürekli yapılan analizler güzel sonuçlar verdi. Sakarya Gönüllerin birincisi oldu. Yunus Emre Gönüllülük Yılı münasebetiyle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca düzenlenen Türkiye Geneli Yunus Emre Gönüllülük Yarışması'nda Sakarya zirveye oturdu. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü koordinesinde Eskişehir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği Yunus Emre Gönüllülük Yarışması İnda Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Sakarya Gençlik Merkezi Sevgi ve Merhamet Timi gönüllülerinden oluşan ekibin yetim ve öksüz çocuklar üzerine Senden Umut Kesmem adıyla oluşturduğu Pro de Türkiye bir liğine layık görüldü. Büyükşehir judocuları Zonguldak'tan başarıyla döndü. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü, sporun her dalında başarılar elde etmeye devam ediyor. Yetiştirdiği başarılı sporcularla Türk bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandıran Büyükşehir sporcuları, Zonguldak'ta gerçekleştirilen müsabakalara damga vurdu.
Sakaryalı genç judocular beş Uluslararası Madenci Kupası Judo turnuvasında önemli dereceler elde etti. AFAD'dan SUBÜ'ye teşekkür ziyareti. AFAD İl Müdürlüğü tarafından İl Afet Risk Azaltma Planı kapsamında hazırlanan yürürlüğe giren rapor için SUBÜ'ye bir teşekkür ziyareti gerçekleştirildi. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, SUBÜ, İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD tarafından illerde İl Afet Risk Azaltma Planı, İRAP, hazırlanmasına yönelik yayımlanan genelge kapsamında Sakarya'da yürürlüğe giren planın çalışmalarına katkı sağladı. Kültür ve ticaret elçileri olacaksınız. SUBÜ ve İl Göç İdaresi Müdürlüğü tarafından AFAD, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü'nün de katkı sağladığı uluslararası öğrencilere yönelik uyum buluşması gerçekleştirdi. Buluşmada konuşan SUBÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sarıbıyık, öğrencilerin ülkelerine döndüklerinde kültür ve ticaret elçileri olacaklarını söyledi. Büyükşehir'in sporcuları liderlik kürsüsünde. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin sporcuları, son dönemde Türkiye ve dünyada gerçekleştirilen müsabakalarda önemli başarılar elde ediyor. Milli takım seviyesindeki sporcularıyla Türk bayrağını dalgalandıran Büyükşehir Belediyesi, genç isimlerle Antalya'da gerçekleştirilen Genç Yıldız ve Büyükler Türkiye Kickboks Şampiyonası'na katıldı. S A Ü Teknoloji takımları bir araya geldi. Rektör Savaşan, Ufku Türkiye'yi aşmış bir gençlik var. Sakarya Üniversitesi, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesine katkıda bulunan öğrencileri bir araya getirdi. Üniversite bünyesinde faaliyet gösteren teknoloji toplulukları ve takımları, aralarında bilgi paylaşımı ve tecrübe aktarımı için Rektör Profesör Doktor Savaşan'ın davetiyle toplandı. İlimiz, ilimizdeki eğitim projeleri valilikte masaya yatırıldı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü briefing sundu. Valizimiz Sayın Çetin Oktay Kaldırım, İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileriyle toplantıda bir araya gelerek Sakarya genelinde uygulanması planlanan projeler hakkında.